Evet, Güç Yüzükleri'nin birinci sezonunu dördüncü bölümle artık yarılamış olduk. Kısaca bir filmin yarısını görmüş olduk diyebiliriz. Yavaş yavaş bir takım şeyler yerine oturmaya başladı gibi. O yüzden hemen gelin Yüzüklerin Efendisi Güç Yüzükleri'nin dördüncü bölümünü sahne sahne detaylarla inceleyelim. İlk sahne Nümenor'da Kraliçe Miriel'in bebekleri kutsamasıyla başlıyor. Ardından Nümenor'un ak ağacı Nimlot'un yapraklarının etrafa saçıldığını görüyoruz. Valardan biri olan Yavanna, Valinor'daki iki ağaçtan birisi olan Telperion'u model alarak Galatilion'u yaratmıştı. Galatilion'un bir fidesinden ise Celeborn, Celeborn'un bir fidesinden de Nümenor'daki ak ağaç yani Nimlot yetiştirilmişti. Nimlot, Tol Eressëa elflerinden Nümenor kralına Telperion'un görüntüsünü andıran bir hediyeydi. Daha sonra Nimlot'un yaprakları dökülürken ada ülkesi olan Nümenor'un sular altında kalışına tanık oluyoruz. Sonra bir bakıyoruz aslında bu Miriel'in görmüş olduğu bir kabusmuş. Çok hoşuma giden bir açılış ile başladı dördüncü bölüm. Çünkü aslında tam da gelecekte olan şeylere bir selam vermişler. Sauron tarafından kandırılan ve elflerin ölümsüzlüğünü kıskanan Ar-Pharazôn büyük bir donanmayla Valinor'u yani ölümsüz toprakları ele geçirmek için Valar'a savaş açıyor. Tek tanrı Eru Ilúvatar, Nümenorluların yapmış olduğu bu saygısızlıktan dolayı Ar-Pharazôn ve donanmasını tuzağa düşürüyor. Nümenor adası ise büyük bir dalga ile batırılıyor ve tüm Nümenorlu sakinler ölüyor. Tabii kuzeyde Arnor ve güneyde Gondor olmak üzere iki krallık kuran Elendil ve onun izindekiler hariç. Nümenorluların elflere beslediği düşmanlık ve kıskançlık yavaş yavaş yeryüzüne çıkıyor. Pharazôn ise bu fırsattan yararlanıp insanları daha da bir körüklüyor. Elendil'in kızı Eärien ve Pharazôn'un oğlu Kemen'in aralarında bir şeyler olacakmış gibi göndermelerde de bulundular. Her ikisi de kitaplarda yok. Gerek var mıydı bu karakterlere? Bence yoktu. Belki de ileride hikayenin önemli noktalarında bulunacaklar. Bilemiyorum, yine bekleyip göreceğiz. Miriel ile Galadriel'in sahnesine geldiğimizde aralarında bir takım politik konuşmalar geçiyor. Galadriel, Halbrand'ın güney topraklarının varisi olduğunu, halkının dağılmış ve lidersiz olduğunu söylüyor.
His people are scattered, leaderless.
There's no strength left in the world of men. They're scattered, divided, leaderless.
There is one who could unite them.
Halbrand'a Aragorn imajı verilmeye çalışıldığını buradan da görebiliriz. Daha sonra Sauron'un geri dönüşü konusunda Galadriel, Nümenor'un yardımını istiyor. Galadriel'in anlattıklarına inanmayan Miriel ise Galadriel'in teklifini geri çeviriyor. Bu sahnede Galadriel'in kıvrak zekasını bilgece kullanıp Miriel'i ikna edeceğini düşünmüştüm. Ama şöyle bir şeyle karşılaştım.
There is a tempest in me, and it will not be quelled by you, Regent.
E yani bunu hak ettin. Hani birinci çağda bu tür bir Galadriel ile karşılaşsaydık hiçbir şey demezdim. Ama sen koskoca birinci çağda Melian'ın öğretilerini benimsemişsin, kendini geliştirmişsin. Aradan da beş bin altı bin yıl geçmiş ama pek de bir faydası olmamış gibi. Hadi bunları geçtim. Başta sen Tolkien'in yaratmış olduğu evrendeki bir elfsin. Ve ne yazık ki sahip olduğun bu tür davranışlar bizim gibi fani insanlara özgü. Her neyse birinci sezon boyunca Galadriel'in böyle olacağı konusunda kendimi alıştırmaya karar verdim. İkinci sezon çekilir de hala bu tür bir Galadriel ile karşılaşırsak kusura bakmasınlar, senaristler işlerini bıraksın lütfen. Bir sonraki sahnede ise Isildur'un ve diğer iki arkadaşının deniz muhafızlarından atıldığını izliyoruz. Bunun üzerine Isildur ile arkadaşı Valandil arasında bir anlaşmazlık oluyor. İlgimi çeken şeylerden biri Valandil, Isildur'un en küçük oğlunun adı. Hatta Aragorn, Isildur'un en küçük oğlu Valandil'in soyundan geliyor. Belki de ileride yaşanılacak bir takım trajik olaylardan ötürü oğluna arkadaşının adını verebilir. Arondir'in sahnesine geldiğimizde sonunda görmeyi iple çektiğimiz Adar karakteriyle karşılaşıyoruz. Yüzünde yara izleriyle dolu yozlaşmış bir elf olarak karşımıza çıkıyor. Yerde yatan ağır yaralı bir orku öldürerek acısına son veriyor ve az da olsa hüzünleniyor. Bu hüzünlenme kısmını biraz garipsedim ama aklıma şöyle bir düşünce geldi. Acaba Adar, Morgoth'un tutsak aldığı ve işkence ettiği ilk elflerden biri olabilir mi diye düşünüyorum. Kendisi de yaratılan ilk orklardan biri olacağından orklar ona Adar diyor. Çünkü Adar elflerin Sindarin dilinde baba demek. İş böyle olunca da ilk orkların elflerden oluşturulduğunu düşünürsek bu hüzünlenme çok da mantıksız değil. Başka bir detay ise Adar'ın boyunluğunun Gil-galad'ın boyunluğuna benzer olması. Noldor soyundan gelen bir elf olma ihtimali yüksek. Hatta bazıları bunun Feanor'un oğullarından biri olduğunu bile düşünüyor. Ayrıca henüz tanrı olmadığına bir atıfta bulunuyor. Bu da daha çok Sauron'a yakışır bir söz. Tabii kim olup olmadığı şimdilik kesin değil. Daha sonra Adar, Arondir'in gözetleme kulesine gidip insanlara bir mesaj iletmesini istiyor. Gözetleme kulesine sığınan insanlar açlıkla yüzleşiyorlar. Bunun üzerine Theo ve arkadaşı köye geri dönüp erzak getirmeye karar veriyor. Theo'nun arkadaşının burada daha solgun ve bitkin olduğunu görüyoruz. Bunu da Theo'nun bulmuş olduğu kılıç tarafından elinin kesilmesine bağlıyorum. Üçlemelerden de bildiğimiz gibi Angmar'ın cadı kralı Morgul hançeri ile Frodo'yu yaralayıp zehirlemişti. Theo'nun dostunun da bu duruma düşüp ileride daha da kötüleşmesi muhtemel. Theo yemek arayışındayken bir ork saldırısına uğruyor ve bulmuş olduğu kılıcı koluna saplayarak kılıcın uzadığını görüyor. Orklar da aradıkları bu kılıcın Theo'da olduğunu öğreniyor. Eregion sahnesine geldiğimizde demir ocağının yerleştirileceği büyük kulenin yapım aşamasında olduğunu izliyoruz. Dizide zaman kavramı doğru kullanılmadığından kule hemen yapılmış gibi gözüküyor ve az da olsa bu beni rahatsız etti.
Aynı şekilde erzak arayışına çıkan Theo ve arkadaşı hemencecik köye geri varmışlar gibi bir algı da yaratılmış. Theo ve arkadaşı ellerine bir takım araç gereç ve erzak alıp yola koyulabilirlerdi. En az bir gün boyunca yolda oldukları konusunda bir diyaloğa sahip olsalardı bence bu kafa karışıklığının önüne geçebilirlerdi. Bunun gibi Elrond ile Celebrimbor arasında da benzer bir diyalog geçip örneğin üç haftadır kulenin yapım aşamasında olduğunu belirtebilirlerdi. Çünkü diğer türlü zaman oldukça sıkıştırılmış ve ne zaman nerede ne oldu konusu tam bir bilinmezlik. Elrond Khazad-dûm'u tekrardan ziyaret ediyor. Durin'i ziyareti sonucu Mitril'i Elrond da öğrenmiş oluyor ve Durin Elrond'dan bu sırrı kimseye anlatmaması üzerine yemin etmesini istiyor. Daha sonra Balrog'un sebep olduğunu düşündüğüm bir sarsıntıyla mağara çöküyor. İleride cüceler daha fazla Mitril için o kadar derine kazacaklar ki uyuyan Balrog'u uyandıracaklar. Ve bu Balrog dördüncü Durin'in ve Khazad-dûm'un sonunu getirecek. Üçlemeden de bildiğimiz gibi Gandalf daha sonra bu Balrog ile Khazad-dûm köprüsünde karşı karşıya geliyor. Galadriel ile Halbrand'ın sahnesinde Halbrand gibi ölümlü bir insan Galadriel'e tavsiyeler vermeye başlıyor.
You do well to identify what it is that your opponent most fears. Give them a means of mastering it so that you can master them.
Bu sözler bana Sauron'u anımsattı. Çünkü Nümenorluların en büyük korkusu ölümlü olmak. Zaten Sauron da bundan yararlanıp onları Valar'a karşı kışkırtıyor. Pek zannetmiyorum ama eğer olur da Halbrand Sauron çıkarsa Sauron tam da yanı başında olacağından Galadriel'in Sauron'u arama çabaları trajikomik bir hal alabilir. Isildur ile kardeşi Eärien'in bulunduğu bu sahnede bir zamanlar Nümenorlu insanların elfler ile birlik olup bir deniz canavarına karşı savaştığı resmedilmiş. Galadriel ile Miriel'e gelecek olursak bence şu kılıç gözlerden kaçmamıştır. Bunun son ittifak savaşı sırasında Elendil tarafından kullanılan Narsil adlı kılıcın ta kendisi olduğunu düşünüyorum. Elendil öldükten sonra oğlu Isildur tek yüzüğü Sauron'un elinden kesip almak için Narsil'i kullanıyor ve kılıç parçalanıyor. Daha sonra da ileride bu kılıç tekrar dövülüp Anduril olarak Aragorn'a veriliyor. Arka tarafta da fazla net olmasa da ölümlü bir insan olan Beren ile ölümsüz elf Lúthien'i görüyoruz. Beren ile Lúthien'in efsanesinde anlatıldığı gibi Beren'in bir elinde Morgoth'tan çalmış olduğu Silmariller'den biri parıldıyor. Başka bir detay ise bu balta, Dramborleg. Dramborleg, Elrond ile Nümenor'un ilk kralı Elros'un büyük babası olan Tuor tarafından birinci çağda kullanılan büyük bir baltaydı. Burada da Tuor'un kuğu kanadı işlemeli kalkanını da görebiliyoruz.
Bu detaylar benim hoşuma gitti. Palantir sahnesinde ise aynı Miriel'in başta görmüş olduğu kabusa, yani Nümenor'un sular altında kalmasına Galadriel de Palantir aracılığı ile tanık oluyor. Bu normalde kitaplarda gerçekleşecek bir durum ve Palantir'in başlıca görevi iletişim kurmaktır. Yani geleceği göstermezler. Burası o noktada değiştirilmiş. Galadriel tekrardan Miriel'in yardımını istiyor ama Miriel tekrardan reddediyor. Theo'nun kaçış sahnesinde Adar tarafından serbest bırakılan Arondir, Theo'yu orklardan kurtarıyor. Bu aksiyon sahnesinde kullanılan yavaş çekim bence gereğinden fazla tutulmuş. Oku yakaladığı sahnenin yavaş gösterilmesi iyiydi ama oku çekip bıraktıktan sonra çekim hızlandırılsaymış daha etkili bir sahne olurmuş. Çünkü diğer türlü bu yavaş çekimle dramatik bir sahne beklerdim. Mesela bu sahnede Arondir, Theo'yu ve Bronwyn'i kurtarmaya çalışırken ölseydi veya yaralansaydı yavaş çekimin kullanımı daha mantıklı olurdu. Dizideki yavaş çekim barındıran sahneleri sevmedim. Sevebilecekmişim gibi de durmuyor. Açık alana kavuştuktan sonra güneş ortaya çıkıyor ve orklar da haliyle güneşten etkilendikleri için onları takip etmeyi bırakmak zorunda kalıyorlar. Durin'e geldiğimizde madendeki göçükle yüzleşen cücelerin sağ olduklarını öğreniyoruz. Durin'in babası ise bu olaydan sonra tüm madeni kapatıyor. Bunun üzerine Durin babasının almış olduğu bu karara öfkeleniyor.
For many years at day's end I would look up at it, wondering what might he think if he were watching me? Would he be proud of what I had accomplished with his legacy? Disappointed by the countless ways I'd failed to live up to it. But then one night it struck me that I would be only too happy to hear any judgment, so long as it granted me the opportunity to have but one more conversation with my father. Do not waste what time you have left with yours.
Elrond'un Durin'i yatıştırmak için anlattığı babası Eärendil hakkındaki geçmişe dönük hikaye çok hoşuma gitti. Hem lore açısından hem de Durin ile Elrond'un dostluğu açısından önemli bir sahneydi. Zaten Khazad-dûm'un sahnelerini seviyorum. Şimdilik bu kısım gayet iyi ilerliyor. Daha sonra babasıyla arası yumuşayan Durin'in Elrond tarafından Lindon'a davet edildiğini öğreniyoruz. Gözetleme kulesine varan Arondir, eğer güneyli insanlar Adar'a katılmazsa öldürüleceklerinin mesajını Bronwyn'e aktarıyor. Bu da Adar'ın bir ork ordusu toplayıp buraya saldıracağı anlamına geliyor. Theo'nun sahnesinde ise bu adamın da aynı şekilde Theo gibi kılıcı koluna sapladığını öğreniyoruz. Ve meteor adamın Sauron'un bir işareti olduğunu dile getiriyor. İçimden bir ses bu meteor adamın aslında iyi biri olduğunu ama Sauron'un saldırısına uğrayıp Alevler içerisinde kıyafetleri de yanmış bir şekilde düştüğünü söylüyor. Yaşamış olduğu travmadan dolayı da şimdilik konuşamaması muhtemel. Yani bu alevler kendisine değil de Sauron'a ait olabilir. Çünkü önceki videomda da belirttiğim gibi bu alevler sıcak değil, soğuk. Tıpkı Galadriel'in sıcak olmayan alevlerin kötülükle alakası olduğunu söylediği gibi. Nümenor'a geri döndüğümüzde Galadriel'i Orta Dünya'ya göndermeye hazırlanıyorlar. Daha sonra Nimloth'un yapraklarının havada uçuştuğunu gören Miriel ve Elendil bunun bir uğursuzluk habercisi olduğunu fark edip Miriel fikrini değiştiriyor ve Galadriel'e yardım etmeye karar veriyor. Elendil ise savaşa katılacak gönüllüler toplamak için Kraliçe Miriel adına bir bildiride bulunuyor. İşin garip tarafı sıradan insanların orklarla mücadele edebilecek kapasitede olmaması. Koskoca ihtişamlı Nümenor'un savaşa gidecek yeterli askeri olmaması bana pek mantıklı gelmedi. Size de oldu mu bilmiyorum ama dördüncü bölüm bana diğer bölümlere nazaran daha yavaş geldi. Belki de aksiyonun pek olmamasından veya yavaş çekimin kullanımından dolayı bana öyle gelmiş olabilir. Şimdilik dizi hakkında kesin bir düşüncem yok. Tüm merakım finali nasıl bitireceklerinde. Adar'ın ork ordularıyla hazırlandığı o büyük savaş nasıl olacak çok merak ediyorum. Adar olsun, Meteor Adam olsun, Theo'nun bulmuş olduğu kılıç olsun, bir takım şeyler hala gizemini korumakta. Umarım sezon sonuna kadar birçok şey açıklığa kavuşur. Sizler şimdilik dizi hakkında neler düşünüyorsunuz? Teorileriniz, fikirleriniz neler? Yorumlar kısmına yazmayı unutmayın ki bunlar hakkında karşılıklı fikir alışverişi yapabilelim. Güç Yüzükleri'nin birinci ve ikinci bölümü içinde yapmış olduğum incelemeyi buradan izleyebilirsin.